Bu sene öğrencilerin yurt, apart ve evlerde konaklaması imkansız hale geldi. Müthiş bir, yani çok fahiş derecede bir artış var. Hem ücretlerde hem de kiralarda. Biz bunların düşürülmesi talebiyle, kontrol altına alınması talebiyle ve barınma hakkımıza sahip çıkmak için Barınamıyoruz hareketinde bir araya geldik. Ve bu eylemleri ortaya koyduk. Aslında temel motivasyonumuz şu: bize yatacak hiçbir yer bırakmadınız ve bunu kabul etmiyoruz. Doğal olarak eğer hiçbir yer yoksa bizim yatacağımız, biz sokaklarda yatıyoruz ve bütün kamuoyunu da bizden taraf olmaya çağırıyoruz.
Geçen seneye verilen fiyatların iki katı, üç katı kadarına çıkmış kira fiyatları.
Hı hı. Yurtlar nasıl?
Yurt kapasiteleri zaten hemen hemen her yerde olduğu gibi çok düşük. Öğrenci sayısının %10'unu sadece yurtlarda barınma imkanı buluyor. Her 44 öğrenciden biri bu yurtlara yerleşemiyor. Başvuruları sonuçsuz kalıyor. O yüzden bana da burs yurt çıkmadı. Zaten bir ev ve çıkma ihtimalim şu an için yok. O yüzden dolayı şu an bugün Kadıköy'de banklarda yatacağız. Sabaha kadar buradayız. Yarın nerede oluruz bilmiyorum. Ama bizim için çok da fark etmiyor aslında. Üstümüzde bir çatı olmadığı sürece hangi bankın üstünde yattığımız çok da önemli değil.
Aslında var olan bir ekonomik krizin içinden geçiyoruz ve okullar açık olduğu dönemden bu döneme evimizde geçirdiğimiz vakitte, yani şu an somut olarak okula gittiğimiz, işte yani daha fazla dışarıda vakit harcadığımız bir dönemdeyiz. Yani çok fark edemediğimiz bir yani fiyat artışı var bütün alanlarda. Yani gerek kirada, yani düzenli olarak evlerinde kalanlar evlerinden çıktıktan sonra bir daha ev bulamıyorlar. Yurtlarından çıkıp pandemiyle beraber memleketlerine dönen ve şu anda okuluna geri gelen arkadaşlarımız yurt fiyatlarında, biz ulaşımda, gıda alışverişinde birçok alanda çok yüksek bir zamlanmayı tecrübe ediyoruz açıkçası.
Bizler hani en temelinde artan işte ev, yurt, apart fiyatlarının pahalılığından dolayı işte hani barınma hakkı elinden alan 10 milyondan fazla öğrenciyiz. Yani bunun bir şekilde durdurulması için gelecek işte hani İstanbul merkezli başlayıp diğer şehirlerde devam edecek olan 20 günlük bir kesintisiz eylem takvimi açıkladık. Yani burada bir yandan hem eylemlerimiz devam ederken işte farklı çalışma alandaki arkadaşlarımız burada çalışma yapacak. Farklı şeyler yaparak bu konuyu en temelinde hani muhataplarına ulaştırmak istiyoruz. Şöyle bir şey var, hani biz en temelinde 10 milyondan fazla üniversite öğrencisiyiz ve 81 ilde üniversite açanlar toplamda 700 bin bir barınma hakkı sağlıyor üniversitelere ve aslında hani bu 81 ilde üniversite açanların kendisi de bu barınma problemlerini yaratan ve buradan faydalananlar da yine buradaki işte sermayedarlar, vakıflar ve bu çevrenin işte devletin etrafında şekillenen kişilerdir. Yani biz de bunları kabul etmiyoruz ve hani bunları sinemize çekmiyoruz. Bunun durdurulması için de dediğim gibi hani birçok üniversiteden, ilden, şehirden, işte kent merkezlerinde, banklarda, parklarda her yer bizim evimiz. Biz zaten barınamıyoruz. Hani konuyu işte neresiyse hani bakanlıksa bakanlık, işte hani meclisse meclis, başka bir yerse başka bir yer. Hani muhatabı kimse oraya taşıyana kadar devam edeceğiz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde son haftalarda çıkan haberlere göre elinde 350'den fazla 8 yıldır çürümekte olan evler olduğunu biliyoruz. Biz tabii ki çözümün esas kaynağının belediyeler, yerel yönetimler olmadığını biliyoruz ama onların da öğrencilerden taraf şekilde bu konuda yer alabileceğini biliyoruz.
Hı hı.
O yüzden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden tabii ki ilk olarak bu 8 yıldır çürümekte olan 350 küsur daireyi öğrencilere bir konaklama alanı olarak vermesini, hibe etmesini istiyoruz. Aynı şekilde Ankara ve İzmir'deki büyükşehir belediyelerinde de benzer evler var. Benzer durumlar da daha önce yapıldı. İşte Bursa'da, Adana'da, büyük şehirlerde. Bunun yine yapılabileceğini biliyoruz. Özellikle şu an çok ciddi bir kriz oluşmuş durumda. Hem emlak anlamında hem de öğrenciler arasında.
Hı hı.
Doğal olarak burada çözümden yana, öğrencilerden yana, gençlikten yana tavır almalarını tabii ki yerel yönetimlerden de istiyoruz. Ama esasında KYK kimin elindeyse, iktidar kimin elindeyse tabii ki çözümün orada olduğunu çok iyi biliyoruz.
Bir evimiz olmadığı için aslında yastığımız, <laughs> yorganımız da yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sadece bir çantamız var. Çantamızın içinde birkaç parça kıyafetimiz var. O kıyafetleri üstümüze atacağız akşam büyük ihtimalle.
Hı hı.
Çantamızda yastık yapacağız. O şekilde geceyi geçireceğiz.
Peki hava şartları şimdi evet iyi görünüyor ama yani kışa doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Ne yapacaksınız mesela yağmurlu havalarda?
Yani barınma sorunu çözülmezse yağmurda da karda da kışta da banklarda yatacağız.
Hı hı.
Başka bir çare düşüneceğiz.
Hı hı.
Ama gidecek bir yerimiz yok açıkçası gün içinde. Dışarıda oluruz ama akşamları mecburen herhangi bir bankta yatmaya devam edeceğiz.
Siz hani son sınıf öğrencisiniz.
Evet.
Şimdi bundan önceki yıllarla kıyasladığınız zaman bu yılki artışı nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela ev bakmaya gittiğinizde neyle karşılaştınız?
Şöyle söyleyeyim. Ben hani ilk başta belirtmiştim, Gelişim Üniversitesi öğrencisiyim. Benim okulum şey tarafında. Hani Avcılar'la Esenyurt arasında.
Hı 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 hı
Ama ben kira zamları yüzünden şu anda mesela Kartal'da oturuyorum.
hı hı
Çünkü hani öyle bir mümkünatım yok mesela şimdi hani bir Avcılar'la o yakın bir bölgede oturma gibi.
hı hı.
Ben ilk geldiğim zaman üniversiteye 3+1 Avcılar merkezde yürüyerek üniversiteme 15 dakikalık uzaklıkta eve 750 TL kira veriyordum.
Ve şu anda neredeyse İstanbul'dan çıkılabilecek bir konuma gittim. Hani Kartal merkezde oturuyorum ve 1200 TL gibi bir kira veriyorum. Okulumun yakınında bir yerde barınmak istediğim zaman hani 2000, 2100, 2300 gibi çok çok fahiş oranlarda kira isteniyor. Ve yani bu öğrenci olduğun zaman daha da fazlaya denk gelen, hani fiyat aralığına denk gelen bir rakama tekabül ediyor. Bizler zaten hani beslenme, ulaşım, işte hani ben Vakıf Üniversitesi öğrencisi olduğum için işte hani burslu okuyorum. Okul ücreti, işte hani sosyal aktiviteleri falan bunları hani çok zorluklarla hani karşılayabilen bir bireylerdik. Bunun yanına bir de işte hani 2 yıllık bir üniversitelerin online devam etmesinin ardından tekrar üniversitelerin açılıp öğrencilerin işte şehirlere dağılmasıyla birlikte böyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Yani
Biz Türkiye'nin her yerinden gençleriz. Türkiye'nin her ilinde aynı sorunla karşı karşıya binlerce genç var. Ve tek sorunları bunlar değil maalesef. En büyük sorunları bu da olsa şu an için. Somut olarak bu da olsa tek sorunları bu değil. Bu sorunun çözümü sadece banklarda yatmak bu gençler için. Başka bir çözüm yolu yok çünkü. O yüzden halkımızı, izleyenleri, sesimize ses olmak isteyenleri bizimle dayanışmaya bekliyoruz. Manevi anlamda bize çay, çorba ne olursa gittiğimiz yerlerdeki sakinler tuvaletlerini açmasını, temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için kapılarını açmasını bekliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.